Hepinize merhabalar.
Arkadaşlar, gece saatlerinde İstanbul'da hissedilen şiddetli deprem oldu. AFAD açıkladı. Birçok yerde hissedildi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi videomuza geçelim. Karadeniz'de dört virgül dört büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem İstanbul ve çevresinde de hissedildi. Karadeniz'de Zonguldak açıklarında dört virgül dört büyüklüğünde deprem meydana geldi.
Yerin
otuz yedi kilometre derinliğinde meydana gelen deprem İstanbul ve çevre illerde de hissedildi. AFAD'dan yapılan açıklamada, Karadeniz'de Zonguldak'ın Ereğli ilçesi açıklarında saat yirmi otuz sekizde dört virgül dört büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum depreme ilişkin açıklama yaptı. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Kurum, Karadeniz Ereğlisi açıklarında meydana gelen dört virgül dört büyüklüğündeki deprem nedeniyle vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Ekiplerimizle
Süreci yakından takip ediyoruz.
Ülkemize geçmiş olsun.
İfadelerini kullandı, denildi. Depreme ilişkin Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, saat yirmi otuz sekizde, Zonguldak Ereğli'de dört virgül dört büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Şu an itibariyle, gerek kurduğumuz iletişimde, gerek sahadaki çalışmamızda üzücü bir sonuca rastlanmadı. Hissedilen en küçük deprem bile büyük bir endişe.
Hepimize geçmiş olsun.
Açıklamasını yaptı. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya ise sosyal medya hesabından, Karadeniz Zonguldak Ereğli merkezli AFAD verilerine göre dört nokta dört büyüklüğünde meydana gelen hashtag deprem İstanbul'umuzda da hissedildi.
İlimizde ve ilçelerimizde
De herhangi bir olumsuz durum yoktur. Allah her türlü afetten ülkemizi ve milletimizi korusun, açıklamasında bulundu.
Videomuzun
Sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız.
Videomuzun
Sonuna geldik, görüşmek üzere.